House of the Dragon'ın ikinci sezonunun yedinci bölümünün fragmanı her zaman olduğu gibi bölümden hemen sonra yayınlandı. Ben de bugün fragmanı incelemek için masanın başına geçtim. Lafı fazla uzatmadan videoya geçmek istiyorum. Lakin ondan önce eğer videolar hoşunuza gidiyorsa kanala abone olup video like atarak bana büyük bir destekte bulunmuş olabilirsiniz. Destek olursanız çok sevinirim, olmazsanız da canınız sağ olsun. O zaman hazırsanız videomuza geçelim. Evet, fragmanın başında ilk olarak Rhaenyra'yı ve Addam'ı görüyoruz. İkili ejderhalarının önünde denizin ortasındaki bir çeşit adanın önünde duruyor ve Rhaenyra'nın saldırgan bir tutumla Addam'dan hesap sorduğunu görüyoruz. Burada Rhaenyra'nın sert bir tavır sergileme sebebi karşısındakinin yani Addam'ın kim olduğunu bilmemesi ve onun yeşil ajanından tut rastgele bir çapulcu olmasının bile olası olduğunu aklından geçirmesi gibi sebeplerden geçiyor olabilir. Büyük ihtimalle Rhaenyra Syrax'ın üstünde Addam'ı ve Seasmoke'u kovalayacak. Addam ise kaçmadan ekranda gördüğümüz toprak parçasına inecektir. Ya da Addam çoktan bu toprak parçası üzerine inmiştir ve yeni ejderhasıyla bağını geliştirmek için zaman geçiriyor olacaktır. Daha sonrasında Rhaenyra gelir. Lakin her türlü Addam'ın daha sakin bir tutum sergilediği ortada. Yoksa ikili bu şekilde karşı karşıya gelemezdi. Sahnenin devamında Rhaenyra Addam'ın kim olduğunu öğrenince ortamın sakinleşeceğini düşünüyorum. Bu arada az önce dedim ya, Rhaenyra Syrax'ta Seasmoke kovalayacak falan. Belki bunların hiçbiri olmaz. Direkt fragmanda gördüğümüz sahneye geçiş de yapabilirler. Böyle bir ihtimal de söz konusu. Evet, burada Harrenhal önündeki Tully ordusunu görüyoruz. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz bölümde Lord Grover Tully ölmüştü ve yerine torunu Oscar Tully geçmişti. Oscar'ın başa geçmesiyle Tully'lerde hareketlilik olacağını ve bildiğiniz üzere Harrenhal'da olan Daemon'un yanına Oscar'ın ordusuyla gideceğini düşünüyorum. Genç Tully'nin otorite sergilemek isteyen heyecanlı bir lord hissiyatı verdiğini ve Daemon gibi bir adamla iş yapmayı belli şartlarda isteyeceğini söylemek istiyorum. Lakin bu belli şartlar oluşmaktan artık çok uzak kalmış olabilir. Daemon'un yarattığı kargaşa artık engellenemez boyutlara da gelmiş olabilir. Zaten hemen devamında Oscar otoriter bir şekilde Daemon'un karşısına geçiyor ve sanırım burada karmaşıklık yarattınız diyor. Daemon'un ise kimin tarafındasın dediğini görüyoruz. Bence Oscar'ın Daemon'a kargaşa yarattınız deme sebebi düşmanca bir tavır sergilemekten çok yaşlı dedesine nazaran nehirdeki birliği sağlamaktan ve otoriter bir kişilik olarak lordların ve lady'lerin önünde yer almaktan geçiyor. Zaten bu diyaloğun ardından lordların ve lady'lerin Harrenhal'da toplandığı görülüyor. Lady Mallister Lord Tully'e eski yöntemler adalet istiyor diyor. Burada Daemon'un istediğini alamama ve nehirle Harrenhal'ı gözden çıkarma durumunun yavaş yavaş gerçekleşebileceğini düşünüyorum. Fragmanın devamında kılıcını alarak kalkışı da buna bir işaret olabilir. Bekleyip göreceğiz. Bu sahnede Prens Daeron'un ejderhası Tessarion'un uçmaya başladığını ve Hightower ordusunun bu sebeple gücüne güç kattığını öğreniyoruz. Her ne kadar Daeron'u ve Hightower ordusunun girişeceği savaşları bu sezon görmeyecek olsak bile üçüncü sezonda Daeron adından sıkça söz ettirecek. Ondan dolayı bu sahnede gene kendisi hakkında bilgi verilmesi son derece önemli ve gerekli. Bu sahnede Aemond'un atıyla kralın topraklarında ilerlediği görülüyor. Bu eyleminin sebebi annesi ve kardeşinin yaşadıklarıyla veya başka sinirlendiği bir olayla alakalı olabilir diye düşünüyorum. Evet, buradaysa Jacaerys'in Targaryenler ejderha kanıdır. Herhangi biri bu hakkı kendine alırsa o zaman biz neyiz diye sorduğunu görüyoruz. Ben bu söylemin sebebinin hem Addam'ın Seasmoke almasından hem de Rhaenyra'nın emriyle Addam gibi gayrimeşru olup ejderha sürecek kana sahip olanların ejderhalara binmek üzere toplatılmasından geçtiğini düşünüyorum. Aslında kitapta bu fikrin sahibi olan ve dizide de bir nevi bu akımı başlatmış olan Jacaerys'in gene sırf annesine zıt düşmek ve kararlarını sorgulamak için böyle konuşmuş olması da olası. Altta başka sebepler de yatıyor olabilir. Jacaerys sonra ikna olacak da olabilir. Bunları da bekleyip göreceğiz. Bu arada siz de aşağıda yorumlarda fikirlerinizi belirtirseniz çok sevinirim. Sohbet muhabbette etmiş oluruz. Son olarak Rhaenyra'nın Vermithor önünde poz verirken barış bu ejderhalarla geri gelecek dediğini duyuyoruz. Bu sözünün ejderha tohumlarıyla ve onların bineceği ejderhalarla ilgili olduğu zaten çok açık. Çok yüksek ihtimalle önümüzdeki bölümde Vermithor ve Silverwing gibi ejderhaların sahiplenildiğini göreceğiz. Bu arada barış bu ejderhalarla geri gelecek sözü var ya, hatırlar mısınız bilmem. House of the Dragon'ın ikinci sezonunun bir fragmanı yayınlanmıştı. Direkt ana fragmanlardan biriydi. Orada ejderha tohumlarıyla bir yemek masasındaydı. Belki yemek masasında da bu sözü söylüyor olabilir. Fragmanın sonundaysa Vhagar'ı görüyoruz. Burada Aemond'un Harrenhal'a doğru uçtuğu ihtimalinin epey yüksek olduğunu dile getirmek istiyorum. Evet, bugünlük benden bu kadardı. Eğer video hoşunuza gittiyse kanala abone olup video like atarak destek olabilirsiniz. Yorumlarda video fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Beni eleştirebilirsiniz, fragmanı eleştirebilirsiniz, House of the Dragon'ı eleştirebilirsiniz, gidişatı eleştirebilirsiniz. Kısacası beraber sohbet muhabbet etmek için sizi yorumlar kısmında bekliyor olacağım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoya dek hoşça kalın.